Herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine finans ve yatırım videosu çekiyorum. Bak siz istediniz ha. İşin ciddiyetini size kavratmak için beyaz gömleğimi giydim bak. Beyaz gömlek önemli. Beyaz gömleği çektik. Videoya başlıyoruz. Şimdi önce finanstan başlıyorum. Ben de bilmiyorum finansın ne olduğunu, tamam mı? Ama anlatacağım. Örnek veriyorum. Öğrencisin. Babandan belli başlık alıyorsun. Harçlık, haftalık ya da aylık. Haftalıktan örnek vereceğim. Bir haftalık harçlığını aldın. Sen o bir haftalık harçlığı iki günde yersen boku yiyeceksin, tamam mı? O yüzden bunu idareli kullanacaksın. Finansta bu oluyor aslında bir nevi. Ben aylık alıyorum. Belli bir miktar. Manitamla buluşuyorum. Yiyorum, içiyorum. Biraz da geziyorum. Ona rağmen para hala bana kalıyor. Hesap et. Finans kısmı bu kadar. Şimdi yatırım. Şimdi yatırım kısmı. Şuraya amına sikeyim ya. Bekle. Of. Geri geldim. Bak şimdi. Hisseden başlayacağım. Hisselere teknik analiz falan çok önemli, doğru. Ama sen yeni başladığın için bunları bilmene gerek yok. Yok Fibonacci noktası, yok şu, yok bu, yok tavan, yok taban. Bilme. Türkiye'de ve dünyada ee, büyük şirketler var. Asla batmayacak kadar büyük şirketler, tamam mı? Sen bunların hissesinden ufak ufak biriktiriyorsun kenara ayırdığın paralarla. Bu para bu sene böyle, diğer sene böyle, ondan sonra böyle derken beş on yıla böyle olacak, tamam mı? İşte paran öyle olduğu an borsadan çıkıyorsun. İstersen çıkma, sana kalmış. Öyle kalabilirsin. Borsadan çıktın. Gidiyorsun direkt arsa alıyorsun. Yani gayrimenkul. Gayrimenkule girdin. Ne oldu sonra? Bir şeyler oldu işte. Neyse.
Bak şimdi bu anlattıklarımın hepsini yaptın. Hepsini yaptın. Ama en önemli şeyi yapmadın. Ne o? Sabah beşte kalkmadın, tamam mı? Zengin ne yapıyor? Sabahın beşinde kalkıyor. Suyunu içiyor. Sıçıyor. Son duşunu alıyor. Filtre kahveyi bir gömüyor, tamam mı? Kafa böyle çalışıyor, zengin kafası. E fakir ne yapıyor? Fakir hepsini iyi yaptı. İyi, hoş, güzel. Yatırımını yaptı, izledi, baktı, parasını kazandı. Gidiyor sabahın onunda kalkıyor. İşte fakir bu yüzden fakir yeğenim. Sen, sen olacaksın, tamam mı? Bak gözlerime bak. Sabahın beşinde kalkacaksın. Suyunu içeceksin. Sıçacaksın, tamam mı? Sonra bir sahilde yürüyüş yap. Sahilin yoksa yap işte bir yerde yürüyüş, parkta markta. Kahveni iç. Ne yaparsan yap. Sen zaten zengin olacaksın. Tamam mı? Bunları yap, zengin olacaksın. Mantığı kavradın mı? Mantık bu, olay bu. Velhasıl kelam video bu kadardı. Hiçbir şey editlemeyeceğim. Aynen atacağım. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun.